Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Annem bana gene sürpriz almış.
Acaba ne aldım? Merak ediyor musun?
Evet.
<laughs> Bugün tekrardan Kızıl Toprağın oradan geçerken Toys'u gördüm ve de yine dayanamadım. Ne zamandan beri Alisa benden bir tane oyuncak istiyordu. Sürpriz yapmak istedim anneciğim. Vereyim mi?
Evet.
Vermeyeyim.
Ver.
Vereyim mi? Tamam, veriyorum o zaman.
Evet.
Al bakalım. Böyle bir şey, acaba bunun içinde ne var?
Bakalım.
Aç bakalım. Aç bakalım ne varmış?
Pembe bir şey çıktı. Barbie!
Ah, ah.
Barbie, Barbie!
Evet.
İçinden sihirli çıkar.
Evet. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Dur anneciğim, çevirelim. Ne diyor? 7 çeşit şey varmış içinde. Sürprizi varmış. Barbie renk değiştiriyor. Ben çok merak ediyorum.
Bakın
Orasını şuradan. Şuradan anneciğim. Evet. Yok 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 yok. Şuradan. Heh, çek. Ben sana orasını açayım. Gerisini sen devam et. Dur, dış kağıdını yırtmayalım. Bir dakika. Nasıl yapılacağını bir kaçırmayalım da ondan sonra. Kağıdı yok. Sadece böyle bir şey var çünkü.
arkadaşlar çok sevindim.
<laughs> Ben de çocuk olsam ben de çok sevinirdim anneciğim.
Ama sen büyüksün.
Evet. Maalesef biz büyüdük ve bizim dönemimizde böyle şeyler yoktu. Böyle Barbie'ler yoktu. Ha, içinde kılavuzu varmış zaten. Dur bakalım. Dökeyim. Yakala Barbie'ni. Yakala yakala yakala. Dur bakalım.
Açıyorum Barbie'mi.
Dur dur. Hepsini bir yan yana koyalım. Neymiş bakalım bunlar. Dur bakalım. Bak.
Açıyorum bunu.
Tamam, aç onu. 1, 2,
3, 4, 4.
3, 4. Bunlara su değdirmeyin diyor Alisa'cığım. Bunlara su değdirilmeyecekmiş. Hemen bakalım. Tabii çeşitli çeşitli saçlarda Barbie'ler var burada. Hangisi çıkacak bilmiyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle arkasında gösteriyor hepsini. Ve burada da hepsini görebiliyoruz. Ama bakalım bizimkisi hangisi çıkacak? Çok merak ediyorum. Yırtamadım mı anneciğim?
Yok, açalım ben.
Hemen bakayım ben nasıl yapıldığına. Hemen bakıyorum. Evet. Sıcak su koyuyoruz. Belli bir miktarda. Ondan sonra tabii ki de keserim anneciğim.
Keser misin anne?
Ver bana. Otur sen.
<coughs> Ben şunlara bakacağım.
Dur, onları şimdi değil. İlk önce Barbie'mizi. Dur bir dakika. İstersen şuraya bir tane şöyle bir ben hazırlıklı gelmiştim.
Bu nasıl dolduruyoruz?
Rulo peçete koyalım. Ama bunu ben de koymam gerekiyor anneciğim. Çünkü kaynar su dökülecek. Al Barbie'nin ayaklarını.
Ben
Çek Barbie'nin ayaklarından. Hoppa. Aa, morlu çıktı. İçinde başka bir şey var mı bunun?
yok.
Evet, yok, sadece Barbie. Şimdi
Arkadaşlar böyle Barbie sonra rengini değiştireceğiz.
içine şuraya kadar sıcak su koyuyormuşuz. Bir dakika, uzak durabilir misin? Biraz geriye gel anneciğim.
Bunun saçı da var.
Biraz şöyle geriye gel, koltuğa otur bir. Biz bir sıcak su koyalım. Korkuyorum. Hemen. Bismillah. Evet.
Elin yanar.
Evet, elim yanabilir. O yüzden şu... Allah, yamuluyor bu. Çok mu sıcak yaptık? Anneciğim çok sıcak yapmışız. Sen bunu şuradan tut. Eyvah eyvah eyvah. Dur ben hemen buna su doldurup geliyorum. Sen arkadaş...
Soğuk su mu?
Evet, arkadaşlarla konuş yoksa yamulacak.
Arkadaşlar yanacak. Çabuk annem.
Evet.
Arkadaşlar beni bekler misiniz?
Aa, çok sıcak yapmışız.
Arkadaşlar maalesef biraz kesildi.
Kadınlar altı yamuldu Alisa. Tabii ben hemen içindeki şeylere bakmadan doldurduğum için annem ben bunu böyle <laughs> tutayım. Yavaş yavaşça koy.
Bir dakika, kolu kaldı.
Yavaşça koy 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 koy, bastır.
Bastım.
Birazcık daha suya ihtiyaç var. Koş şeyden, çeşmeden doldur getir, bekliyorum ben seni. <laughs> Ben ne yaptım?
Bardaktan mı?
Evet. Kafası açıkta kaldı anneciğim. Altına bakar mısın? <laughs> Sıcaklıktan yamuldu. <laughs> Aa, çok komik. Çok sıcak yapmayın. Derecesini tabii açıklamalarda yazılıyor. Ama ben tabii 43 santigrat derece sıcaklığında su ile kullanın diyormuş. Heh, gel anneciğim buradan. Bu taraftan gel. Koyalım içine. Ben biraz sıcak yaptım galiba. Ver bana.
Tamam.
Tamam, tut sen şunu. Saçları pembe çıkıyor galiba Alisa. Dur kapatalım.
Kapat.
Dökülmeden. Kapatabileceğim mi? Girmiyor. Heh, girdi. Girdi. Tabii döküyorum Alisa'cığım ben bunu. <laughs>
Salla!
Dur bebeğim dur. Etrafı da ıslattım ben. Tut bakayım şunu şöyle çünkü durmuyor bu. Ben <laughs> ettim.
Mor su gibi oldu.
Evet. Dur şöyle silelim.
Bize galiba sarısı çıkacak.
Evet bakalım. Bakalım bize ne çıkacak. Gel anneciğim yanıma.
Sallayalım hadi.
Dur sallamayalım anneciğim. Üstünde delik var onun. Üstünde delik var. Dur bebeğim şuraları da şöyle silelim.
Ama yine sallıyor.
Şöyle tut. Hayır sallama. Tut böyle. Tut böyle sallama. Bak şuradan su çıkıyor gördün mü? Tut böyle iki elinle. Bırakma. Anne biraz sakar. Sakarlık yaptı anne. Dur bakalım şöyle yapalım. Dur. Şöyle sallayalım. Şöyle tutup sallayalım.
Sarı çıkıyor.
Şuradan bana bir kopart bakayım. Kopart.
Bir tane.
Hayır kopart şuradan şuradan şuradan. Hah, kopart anneciğim. Dur.
Barbie al ondan.
Dur. Kolları falan çıktı ama bakar mısınız şuralardan? Acaba olmuş mudur Alisa? Ne kadar durması gerekiyormuş bir bakayım ben. Gel yanıma, gel yanıma. Dur bakıyorum. Açalım mı?
Açalım.
Olmuş mudur sence?
Olmuştur sence.
Tamam hadi sen aç o zaman. Senin oyuncağın.
Buraya, bu tarafa mı?
Evet, yavaş bir şekilde çevir. Evet, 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 o tarafa doğru. Çevir. Çevir. <laughs> Aa, pembe saçlı Barbie Alisa. Alisa'nın en sevdiği.
Ona saç takacağız.
Evet, dur, dur, dur.
Ona saç takacağız.
Evet, dur, şurası da mavi kalmış, mor kalmış hala, dur. Sıcak suda dur. Daha açılmamış buraları. Değil mi? Mor kalmış. Dur bakayım.
Onu kullayacağım.
Evet. Dur. Dur, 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 dur.
Bunu.
Altta tut. Altta tut anneciğim onu. Koy sehpanın üstüne. Koy sehpa. Hayır, hayır. Sehpanın üstüne kağıdı koy. Anneciğim açsana kağıdı bebeğim. Havlu peçeteyi. Heh, koy şuraya önüme. Annem önüme koy yavrum. Heh, şöyle koyalım. Ben şunu döküp geliyorum.
Ben onu da
Sen onu kurula. Arkadaşlara göster. Ay Alisa çok güzelini seçmişiz. Ben bayıldım.
Arkadaşlar bir de gözüm kapalı seçtim.
Kurula kurula anneciğim, kurula. Kurula. Ha, tamam sen şunları aç istersen, ben şuraları temizleyeyim anne. Evet. Onları keseyim ben. Zor açılıyor çünkü. Alisa çok sevindim. Pembe çıktı.
Bu neymiş?
Bu neymiş? Küpeleriymiş. Evet.
Bu neymiş?
Göster. Göster. Şöyle küpeleri var arkadaşlar.
Saçını arıyorum. Galiba bu.
Çok güzel. Çok sevimli bir şey çıktı. Bakar mısınız? Birazcık daha suda bekletmemiz lazımmış herhalde. Mayosunda şey yapmadı. Daha sonra biz yine onu birazcık daha suda bekletelim.
Eteği!
Evet. Koy anneciğim buraya.
Bunu da açacağım.
Aç. Ben bacaklarına bayıldım. Bak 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 bak.
Bunlar çok kolay açılıyor.
Evet. Güzel.
Aa, saçı!
Harika. Alisa'cığım tak saçını. Tak buradan.
Nereden takılıyor? Tamam.
Bak burada. Başka bir şey var mı içinde?
Yok.
Bak burada. Buraya takıyorsun. Bebeğim buraya takıyorsun. Tak. Tak. Dur bakayım.
Taktım. Ya bunun kıyafetleri
Aç. Aç anneciğim, bak burada bir şey daha var. Şuradan lastiği çıkaramadım ben. Alisa'cığım.
topuklu terlikleri bu.
Aa, lastik saçını. Topuklu ayakkabıları. Evet, ben şunu bir çıkartayım.
Ayakkabılı. Ama üstü yok.
Heh, şöyle çekeyim. Nasıl üstü yok? Üstü böyle işte. Eteğini giydir. Giydir eteğini. Giydir eteğini anneciğim. Alisa pembe süper.
Keşke bizim de pembe olsa öyle.
Yani boyatınca olur da bence senin saçlarının rengi çok güzel. Anneciğim. Şu lastikleri çıkarması da zor ama çıkarttım. Tabii ama bunu nasıl takacağız ben bilemedim. Alisa'cığım. Ben anlamadım. Gel takalım. Hı, oldu mu?
Yok, kapatayım burada.
Hı, üstüne tak. Dur ben yardımcı olayım sana. Evet.
Love is just a kiss away.
Ben bu saçlarını takmayı beceremedim nedense. Galiba oldu böyle mi? Evet, şöyle şekilde. Çok güzel değil mi Alisa'cığım?
Evet.
Gel topuklu ayakkabılarını da takalım.
Bunu ben takayım.
Evet tak. Uzattım ayağımı Alisa abla.
Evet.
Ay.
Olmadı. Evet. Çok güzel olmadı mı sizce? Ben bayıldım. Küpelerini de tak ablası. Otursun. Hadi tak. Hayır, hayır anneciğim öyle değil.
Taktım.
<laughs> Halkaları şu şekilde geçirmeye çalışıyor tabii Alisa.
Böyle mi?
Ama böyle senin kulağına nasıl takılıyor? Gördün mü? Bunu da tak. Alisa abla, Alisa abla, diğer küpemi de takar mısın?
Deliye mi takacağım?
Evet. Bastır, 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 bastır. Evet, göster şimdi arkadaşlarına. Şunları alayım.
Saçlarının yanına alalım.
Evet. Çok güzel değil mi? Beğendin mi?
Hı hı.
O zaman teşekkür ederim anneciğim.
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Canım. Toys'e Toys'a tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yine bir oyuncağımız oldu.
Bir abi bizi izliyor.
Evet. Oradaki abi bizi izliyor. Bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz.
Evet.
O zaman öpücüklerimizi gönderelim mi anneciğim? Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, sizi seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Kanalımıza abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.